Selamlar, merhabalar. Balık tutmak için yeni almış olduğumuz kanomuzu teslim almaya nereye geldik?
Decathlon.
Decathlon'a. Nerede? Evet. Şimdi internetten sipariş verdiğimiz üç kişilik kanomuzu teslim almaya geldik arkadaşlar. İçeri gireceğiz, kanomuzu teslim alacağız. Sonra da Didim'de kanomuzu test edeceğiz. İlk defa kanoyla denize açılacağız değil mi Ali Demir? Ne yapacağız kanoyla açılıp?
Balık tutacağız.
Evet, balık tutacağız ve belki, belki de yüzeceğiz değil mi açıkta?
Evet.
Evet. Hadi o zaman girelim, kanomuzu alalım. Evet arkadaşlar, kanomuzu, can yeleğimizi, pompamızı, küreğimizi, müreğimizi, her şeyimizi aldık. Gördüğünüz gibi hepsi burada. Hadi kasaya gidelim. Decathlon'dan kanomuzu aldık, küreklerimizi de aldık ama Decathlon arabanın dışarı çıkmasına izin vermediği için ürünlerimizi danışmaya bıraktık değil mi Ali Demir?
Evet.
Aşağıdan Carrefour arabası alacağız.
Evet.
Sonra tekrar Decathlon'a geleceğiz. Carrefour arabasına eşyalarımızı koyup öyle arabaya kadar götüreceğiz. Çünkü kano gerçekten ağırdı. Sırtıma takıp götüremedim. O yüzden aşağı iniyoruz. Aşağıdan araba alalım. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Aldık mı? Aldık.
Evet.
İşte burada kanomuz, can yeleklerimiz. Ateş çekil. Tıt tıt, ezileceksin. Küreklerimiz, içinde pompası da var. Pompayı çantanın içine soktuk. Sırtımıza alır taşırız diye ama o kadar ağır olduğunu düşünmüyordum. Ağır olduğu için taşıyamadık. Mecbur aşağıdan araba getirdik. Bakalım, değişik bir tecrübe olacak bizim için. Kanoyla denize açılacağız, balık tutacağız. Ali Demir ilk defa çıkacak kanoyla. Değil mi Ali Demir? Benim daha önce bir tecrübem vardı gençken. Tabii ama çok tecrübeli değilim. Çok fazla açılmadan öyle koyların içinde. Öyle değil mi Ali Demir? Şimdi bize bir çapa gerekiyor. Çapamız yok. Decathlon'da satılmıyordu. O yüzden çapayı alamadık. Bakalım yolda bir yer var. Uğrayacağım, orada varsa oradan alacağım çapa. Çünkü balık tutarken çapa şart. Ne kadar verdik? Şöyle söyleyeyim size. Kürekler yaklaşık bin dört yüz lira. Yani kürekler dediğim tek kürek bu. Birleşiyor, ikiye bölünüyor. bin üç yüz doksan lira olması lazım. Ya da bin dört yüz doksan lira. Bin, doğru, bin dört yüz doksan lira kürek. Yetişkinler için olan bu can yelekleri bin iki yüz altmış lira. İki tane aldım. Bir kendim için, bir de Esin için aldım. Çocuklar için olan bir de ufağı var içinde. Bir tane aldım ondan çünkü Ateş'in can yeleği var. Ona yeni almıştık. Ali Demir'i aldık sadece. Turuncu olandan. O da dokuz yüz elli lira. Kano'da on beş bin küsür. on beş bin beş yüze yakın bir rakam vardı. Bir tane de cep telefonu için ıslanmasın diye telefon kılıfı aldık. iki yüz küsür liraya. Yani toplamda yirmi iki bin küsür T L verdik bu malzemelere. Bunun dışında alacağımız sadece bir çapa var. Başka da bir şeye ihtiyacımız yok zaten. Olta, balık takımlarımız vesairemiz hepsi evde mevcut. Hadi o zaman deniz kenarında görüşürüz. Evet, deniz kenarına geldik.
Baba ne burada?
Kanomuz burada. Çocuklarla birlikte şimdi kanoyu kuracağız.
Tata can yeleklerimizi giydik. Kanomuz da hazır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi şuradan yavaş yavaş kıyıdan denize açılacağız.
Açılıyor.
Bakalım nasıl bir şey bizi bekliyor. İlk defa açılacağız.
Arkadaşlar abi gibi bakın abi de.
Evet, orada bir arkadaş botla balık tutuyor. Oltalarımızı da koyacağız. Denize görüşürüz.
Evet.
Gider. Evet, şimdi kanomuz hazır. Küreğimizi takıp gidiyoruz arkadaşlar.
Ne yapacağız?
Şimdi yemlerimizi alacağız.
Gel.
Çantalarımızı alacağız.
Gel.
Seni bindireceğiz.
Evet.
Bekle sen burada. Ben şimdi şu çantaları koyayım, gelip seni alacağım. Şimdi gencolar, önce ateşi alayım. Ateş, gelebiliyor musun? Gelemiyoruz. Gel bakalım. Hoppa. Anam.
Tamam bak. Şey önce ben mi bineceğim?
Evet.
Yes.
Yes.
Ben bineceğim.
Aldemir, sıkı tut kanoyu. Ateş, şuraya otur bakalım.
<laughs>
Dur, beni bırak. Otur. Heh. Tamam. Gel bakalım sen de. Suya gir.
Ben mi?
Aha.
Girdim.
Gel. Seni oturtacağım. Hoppa. Otur.
Oha.
Tamam mı? Küreği tut, düşmesin.
<laughs> Baba bay bay.
<laughs> Lan. <laughs> Gitmeyin.
Hayır.
Al bakayım oltanı.
<laughs>
Şu tarafta tut. Çocuklar kaçıyor.
Aa!
Au. <laughs> Küreği tut dedim sana, değil mi?
Hop.
Yavaş.
Hop.
Hoppa.
Hop.
Hoppa.
Aa!
Şimdi birinci kural, sağa sola yamulmuyoruz, tamam mı?
Baba gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Suya bakabilir miyim?
Aha. Dur. Patlatmayın.
Oğlum birazdan kayaya değecek.
Biliyorum.
Bak, parçası değecek birazdan.
Aa, aa.
Evet.
Baba çok komik. Çok komik baba.
Hadi gidiyoruz, dur.
Baba çok komik.
Ateş, senin olman biraz sıkıntı oldu. Çünkü ayaklarımı uzatamıyorum.
Ben ayaklarımı tutabiliyorum.
Şu küreği biraz daha uzatmam lazım benim ama. Biraz açılayım, öyle uzatalım, tamam mı?
Baba o tarafa doğru gidiyor.
Oo. Dın dın dırın dın dırın dın dırın.
Baba çok doğru gidiyor. Oy.
Evet, şu tarafa doğru dönelim. Gökdenler balıkta. Oo, orada ne var? Dalgıç abi var.
Bana
Aldemir, burası iyi mi?
bakayım.
He?
Ye ye. Ben sallarım.
Bence de iyi ya. Bir deneme olmuş olur bizim için. Ne dersin? Kafayı atalım mı?
Al bakayım. Biraz daha mı ileri mi?
Bilemedim ki. Bence buraya atayım ya.
Yeşil alanları görmüyor musun? Yeşil alanlar ya ot ya da taş.
Ot mu? Otun üstüne geldik. Ha doğru, dur. Otun üstünden gidelim. Doğru söylüyorsun. Otluk alan sıkıntı, çocuklarla balık tutacağız. Aldemir, burası iyi.
Bak orada. İyi.
Burada ot yok bence.
Ben de diyorum.
He, atıyorum. Attım bakayım. Evet arkadaşlar. Dilim damağım kurudu. Dolayısıyla milli içeceğimiz. Bakalım balık var mı Aldemir? Oha oha.
Bu
Aldı mı lan? Hadi be.
nerede? Son dakikalar.
Yemin ediyorum yemleri götürdüler ha. Aldı. Evet. Aldı ama kaçtı. Tüh be.
Nasıl be? Allah belanı versin.
Kaçırdık lan.
Evet.
Neyse, demek ki balık var Aldemir.
Tamam, benimkini yapalım mı?
Yapalım, dur. Selamlar arkadaşlar. Evet, denize açıldık Aldemir'le birlikte.
Öndeyim.
Aldemir önde, baba arkada kürek çekiyor. Didim'deyiz. Güzel bir koya geldik. Burada biraz kürek çekeceğiz çünkü sığ bir bölge. İlerliyoruz biraz derinlere doğru. Çek çek teknenin küreklerini. Aldemir'in karne hediyesi kanosu. Değil mi Aldemir?
Mükemmel.
Mükemmel. Aldemir, gene ne unuttuk? Havlu almayı gene unuttuk. Neyse, artık hava sıcak. Bakıyoruz. Yok gibi ama var.
Var var.
Hop, Hanos. Bir tane küçük Hanos almışız Aldemir.
Salayım mı ben? Ha?
Bakalım. Evet Hanosçuk. Yutmuşsun mu? Yutmadım de bana. O sağlam yutmuşsun be canım benim be. Seni nasıl çıkaracağız? Ya öldürmeden çıkarabilirsek çıkaracağız. Kurtardım.
Ben mi sal?
Hadi bakalım.
Ben niye salmadım?
Atıyorum. Attım. Yaşıyor mu?
Yaşıyor mu?
Yaşamıyorsa martılar alacak. Kurtarmaya çalıştım ama.
Aa yaşadı.
Heh, gitti mi?
E, gitti gitti.
Süper ya. Evet arkadaşlar, birazcık daha açığa gideceğiz. Burada küçük kıyıda ot, yavru balıklar var. Aslında şu burnun ucu çok iyi. Oraya gidebilseydim. Orada bir taş var. Orada muhtemelen çok balık vardır. Evet Ali Demir, sence burası nasıl? Bayağı açıldık. Buraya bir çapa atalım bakalım. Çapamızı açalım. Hoppa. Güzel. Güzel derinlik burası. Sevdim. Bir vuruş daha aldık. İlk vuruşumuzu aldık bu noktada. Devamı gelmedi. Neden? Halde... Aha! Hadi be. Çok güzel çekmişti Ali Demir. Şu teknelerin dalgaları da olmasa daha rahat edeceğiz ama. Evet, böyle tekneler yanınızdan geçince dalgalarına maruz kalıyorsunuz. Allah'tan bunlar biraz yavaş geçtiler. Çok fazla dalgaya maruz kalmadık.